Merhaba Doğa. Dün seninle tanıştık ve çok mutlu oldum. Senin gibi cesur yürekli, akıllı ve aynı zamanda hayal kuran, gelecekle ilgili güzel şeyler yapmak isteyip ve yapan birisiyle tanıştığım için çok mutlu oldum. Gerçekten gurur duydum. Hatta senin yaptığın çalışmaları görünce benim daha fazla çalışmam gerektiğini anladım. Ve hatta ileride seninle birlikte güzel şeyler planlıyorum. Bunu da karşılaştığımızda anlatacağım sana.
Suat amca, hani ben geleceğim, istediğin bir şey varsa getireyim demiştin ya, o gün ben de cevap verememiştim. İşte bana barışı getir. Bütün dünyaya barışı getir, Türkiye'ye de.
Sönmeyecek Türkiye'mde ocaklar, göklerinden inmeyecek sancaklar. Hatıranı bütün millet kucaklar, hatıranı bütün millet kucaklar. Şehitlere kefen bizi biçilmez, can verilen topraktan vazgeçilmez. Gazi diyor Çanakkale geçilmez. Gazi diyor Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez, Çanakkale geçilmez, geçilmez, geçilemez. Millet yurtsuz bayrak öksüz olur mu? Ocak öksüz vatan göksüz olur mu? Bugün bizsiz yarın köksüz olur mu? Bugün bizsiz yarın köksüz olur mu? Şehitlere kefen bizi biçilmez, can verilen topraktan vazgeçilmez. Gazi diyor Çanakkale geçilmez. Gazi diyor Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez, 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 geçilemez.
Ne mutlu Türk'üm diyene.